Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de yeni gelen ay yeni yılı güncellemesine bakacağız ve gördüğünüz gibi çok güzel armor geldi.
Bugün sizlerle birlikte
Bir tane saç geldi ve giyiyoruz arkadaşlar ve yeni ev geldi ve bir tane de yeni mini game geldi ve şimdi News'e bakıyoruz.
ve Armor. Yeah.
Evet arkadaşlar, şimdi News'e gördüğünüz gibi böyle ay yeni yılını kutla. Ay yeni yılı geldi ve beraberinde evrendeki en iyi mistik tarzda dekore edip kutlama yapabileceğin yeni bir tapınak evi getirdi. Ve arkadaşlar ejderha geldi. Bence çok güzel ve yeni bir mini oyun.
Eskiden kıyafeti vardı.
Ay'a Ulaş isimli en büyülü ve en sıra dışı merdiven ay yeni yılı ortamında yer alıyor. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi böyle. Eylüşko. Şimdi yukarıda, oh my god, yukarıda bir tane sürpriz kutu var. Onu alalım mı? Hem bu armor'ın ne gücü olduğunu öğrenelim.
Okey, up.
Evet. What?
Selam.
Oh my god, havaya uçtu. Nasıl? Oh my god, istediğimiz kadar uçabiliyoruz. Şimdi sürpriz kutu nerede? Aha, orada.
<laughs> Aldım gitti. Şaka aldım bana.
Aa! Arkadaşlar 200 para çıkıyor içinden.
Hayır, alıyordum, düştüm.
Bence çok güzel bir armor gücü. İsterseniz aşağı, isterseniz yukarı gidebiliyorsunuz.
Hayır, düşüyorum. He, aldım.
İstediğiniz kadar yukarıya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bence çok güzel, değil mi?
Evet. Nam nam nam.
Şimdi gidip bu kişiyle konuşalım. Ben çok merak ediyorum. Eylül gel yanıma.
Uzun bıyıklı ustamız.
Evet. Şimdi konuşalım.
Hangi aman diyor?
Aa, Zeyang ve su tavşanı koruyucusuyum. Kendimi onun uykusu ve doğanın what?
Denge.
Dengesini korumaya adadım. Ayın kaybolması tavşanın uykusunu...
Mira çok komiksin.
Evet arkadaşlar, yardım etmeliymişiz. What?
What cana cana? Bunun senin.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni eve bakacağız. Biz de aldık ikimiz. Şu an biz evimizi çıkarttık yani.
Evet.
Şimdi what? Çok güzel. Arkadaşlar bu duvar şeysi gibi olan bir şey.
Hı hı.
Çok güzel.
Bu da dolu.
What?
Arkası var mı acaba? <gasps> Evet.
Bakayım. <gasps> Arkadaşlar arkası var. Gel.
Nam nam nam.
Arkadaşlar çok güzel.
Gerçekten.
Bakın burada bir tane oda var. Küçük. Sonra burada bir tane daha var ama farklı bir odaya açılıyor.
Mira.
Çok havalı.
Mira. Neredesin?
Evet.
Gelsene bir dakika. Merak ettiğim bir soru var. Hani şu kırmızı şeyler var ya, duvar şeyi.
Hı.
Onların acaba rengini değiştirebilir miyiz?
Bilmem.
Deneyeyim mi?
Arkadaşlar ben deneyeceğim.
Sonra.
Ama sonra. Şimdi aşağı inelim.
Yes sir.
Önce çok güzel bir ev. Siz ne düşünüyorsunuz bu evden? Sevdiniz mi yoksa sevmediniz mi? Bilmiyorum. <laughs> Bence çok güzel bir ev ve değişik bir ev oldu.
Arkadaşlar ben bir şey denemek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi yeni gelen uçurtmaya bakacağız.
Evet.
Hep olur ya, bu seferki ay yılı bir tane uçurtma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle dragon. Çok güzel değil mi?
Evet. Ben de çıkacağım şimdi arkadaşlar.
Bakın havaya zıpladığınızda böyle şeyi kımıldıyor. Kuyruğu. Çok güzel değil mi?
Evet. Görünmüyorum şu an ama herhalde güzeldi. Ve uçabildiğimizi duydum.
Oh! Arkadaşlar armorun gücünü kullanırken çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar şimdi eğlence adasına bakalım.
Wow. Na na na. Mira, önünde miyim? Ben bu sırada normal şekilde gidiyorum.
Evet arkadaşlar gidelim.
Pineapple, apple pencil.
Arkadaşlar eğlence adasına da böyle yeni şeyler gelmiş. What? Havaya uçuyor. Arkadaşlar şuna bakın. Havaya uçup gidiyor.
Geliyorum Mira.
Ve arkadaşlar burada da böyle eşyaları koymuşlar eğlence adasına.
Geldim. Evet. <gasps> Tavşan yüzü.
What? Oh my god, çok şirin.
Yanakları da kızarmış.
Evet arkadaşlar. Burada yine eşyaları koymuşlar.
Burada eski bir tane kaykay ne deniyordu unuttum.
What the dog doing?
Ondan var.
Arkadaşlar buraya evi koymuşlar. Bence çok güzel. What the dog doing? Burası da neresi?
Miyaşko neredesin?
What? Eşya şeysi galiba.
1 hour later.
Arkadaşlar şimdi yeni gelen mini game'e gideceğiz.
Uçalım Mira.
Hey, I will survive. Evet gidelim. Bence direkt yürüyelim yoksa bizi göremiyorlar.
Evet Eylül, sahile doğru gidelim.
Hı hı. Kaydıran rengi de değişmiş arkadaşlar.
Evet.
All that I can see is
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz ve yeni gelen mini game'i oynuyoruz. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi birkaç ponçik daha gelmeye başladı arkadaşlar. Yeah. What? What is the dog doing? Evet arkadaşlar, bence bu armor bu oyunda %100 çok gerekli olacak bence. Çünkü gördüğünüz gibi çok iyi. Ama bazı armorlardan farkı şu ki istediğin bölüme doğru uçabiliyorsun. Ekranı kontrol ederek karar veriyorsun. Yani bence bu armor çok güzel arkadaşlar. 10-10 veriyorum. Yes sir. Eylül nerede, ben neredeyim? Arkadaşlar Eylül'le biz çok yakınız. Ya Eylül biraz geride. Bitirdim.
Ben direkt bitişe uçtum.
Ah! Arkadaşlar çok güzel. Ratatata. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.